yüz on iki milyon yıl önce Kretase dönemi. O zamanın Kuzey Afrika'sında bolca bataklık, nem, su, çamur, sıcaklık, cart curt gibi zorlu bir coğrafyada yumurtanı çatlatıyorsun. Yumurtadan çıktığında henüz bir ev kedisi büyüklüğünde bir soytarısın. Şimdilik. Merak ettiğin ilk şey annenin neye benzediği. Galiba bu merakını gideremeyeceğiz çünkü annen bazı modern kertenkelelerin de yaptığı gibi yumurtaları güvenli bir yere bıraktıktan sonra üzerine düşeni yaptığını düşünüp hayatına devam eder. Şimdi bu tekinsiz bataklıkta tek tabancasın. Avcı değil, avsın. Ama acayip bir açlık var ve en yakın zamanda bu açlığı dindiremezsen işler senin için pek de iyi gitmeyecek. Bu açlığı nasıl dindireceğin konusunda en ufak bir fikrin bile yok. Ama içgüdülerin seni suya girmeye itiyor. Suya girdiğinde ormanın ilerisinde ufukta hareketsiz duran bir karartı fark ediyorsun. Sudan çıkıp biraz yaklaştığında o karartının kocaman bir Ouranosaurus leşi olduğunu fark ediyorsun. Ağzından sular akmaya başladı bile. Temkinli bir şekilde leşe yaklaşıyorsun. İlk öğünün gayet de lezzetli gözüküyor. Epey şanslısın. Tam da sen yumulacakken bir anda üzerine bir gölge düşüyor. Kafanı kaldırdığında bu devasa Carcharodontosaurus'un sinirli suratını fark ediyorsun. Henüz o leşle işi bitmemiş ve üstüne ufak bir atıştırmalığa da hayır demeyecektir. Ucuz atlattın. Öyle her dinozorun eti yenmez. Suya geri dönüyorsun. Günlerin suda takılıp bölgenin haritasını çıkarmak, avlayabildiğini avlayıp yemek ve büyük biraderlerden saklanmakla geçiyor. Şu anki menün daha ufak dinozorlar, ufak balıklar, kurbağalar, böcekler ve küçük sürüngenler. Aylar bu şekilde geçip gidiyor. Sen de hatırı sayılır bir miktarda büyüyorsun tabii. Ama yine de buraların kralı olmana daha çok var. Artık bu bölgelere yavaş yavaş alıştın. Fakat hala bir yere yerleşemedin. Evini seçmek için arayışlara başlıyorsun. Kafandaki ilk soru suda mı takılsam karada mı? Aslında genetik yapın su için daha uygun. Uzun yassı bir kuyruğun var ve suda palet işlevi görerek daha stabil yüzmeni sağlıyor. Burnun ve gözlerin yukarıda. Avını izlemen ve suda konumlanman daha rahat. Bacakların nispeten kısa. Koşmaktan ziyade suda hareket etmek için ideal. Dişlerin koni şeklinde. Balık gibi kaygan avları tutmak için daha verimli. Ve son olarak kemik yapın epey yoğun. Bu da suda batmadan dengede kalabilmeni sağlıyor. Bütün bunlar çok iyi tabii ama karaya da bir göz atmak lazım. Karada biraz takıldıktan sonra fark ediyorsun ki Carcharodontosauruslar bölgelerini paylaşmaktan pek de haz etmiyorlar. Ölmektense suda takılmak daha iyidir. Suya girdiğinde ise içeride Onchopristis, Stomatosuchus, Sarcosuchus gibi hayvanların olduğu daha kalabalık bir rekabet ortamı olduğunu fark ediyorsun. İleride bunlardan ikisi senin öğle yemeğine baharat olacak. Fakat Sarcosuchus kardeşimizin şakası yok. Senin türünün en fazla rekabet ettiği bu canavar bir süper timsah. Ama iyi haber şu ki şu an daha vücut kütlen maksimum seviyede değil.
Nispeten küçüksün. Dolayısıyla hepsinden daha hızlısın. Karada Carcharodontosaurus'lardan, sudaysa Sarcosuchus'lardan kaçarak bir oraya bir buraya takılarak yaşıyorsun. Günlerin ufak dinozor yavrularını, nispeten daha büyük balıkları, su yılanlarını ve yengeçleri yiyerek geçiyor. Gün geçtikçe kazandığın tecrübelerle suya takılmayı sana daha uygun buluyorsun. Artık bu suların içini dışını biliyorsun ve ustasın. Yeterince büyüdün. Ayrıca Sarcosuchus'lar da artık sana daha az artistlik yapabiliyor. Suda takılarak geçirdiğin yıllardan sonra artık tam yetişkinliğe eriştin ve adam oldun bir şekilde. Prime döneminde bataklığın lordu olup terör estirmece macerana başlamadan önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda oylayarak sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin demek isterdim ama Spinosaurus'larla giriştiği rekabetinde çok fazla yorum alan bal porsuğu sıradaki videomuz olacak. Oy vermek yerine videoyu hype'layabilirsin. Dümdüz like atsan da olur. Şimdi özelliklerine geçelim. Latince'de spina, omurga ve saurus da kertenkele demek. Yani omurgalı kertenkele koymuşlar adını. Öyle dümdüz. Bu yelken ne işe yarıyor henüz kesin bir bilgi olmasa da öteki avcılara daha büyük gözüküp gözdağı vermek, dişileri etkilemek ve gövde ısısını düzenli tutmak gibi işlevleri olduğu düşünülüyor. Artık on sekiz metreyi aşan devasa bir boyun var. Neredeyse birkaç video önce anlattığım megalodon kadar büyüksün. Şimdiye kadar keşfedilen en büyük etçil dinozor sensin. Ağırlığın tam sekiz ton. Geçen videoda bahsettiğimiz ornitorenklerde bulunan elektrolokasyon mevzusuna benzer bir şey sende de var. Ama daha mekanik olanı. Burnunun üst tarafında bulunan mekanoreseptörler suyun içinde hareket eden canlıların yarattığı titreşimleri algılıyor ve sensör gibi davranarak avın yaklaştığının habercisi oluyorlar. Çene kuvvetinde basınç gücün değil, tutma gücün ön planda. Yani bir T-Rex kadar sağlam değil belki ama tuttuğun balıkların çırpınmasına bile izin vermeyecek kadar sıkı bir tutma gücün var. T-Rex demişken filmlere de konu olan şu mevzuyu artık bir ele alalım. Bir Spinosaurus ile bir T-Rex kapışsa ne olur? Çene kuvvetinin daha fazla olması, senden daha kısa olmasına rağmen bir ton daha ağır olması ve daha kaslı bir yapıya sahip olmasıyla T-Rex karada her halükarda tokatlayacaktır. Ama suya girince işler değişiyor. Karada artistliğini taslayan T-Rex bu kapışmada suda çırpınmakta olan bir soytarı gibi kalacaktır. Lavuğun kolları yok bir kere doğru düzgün. Kendi mekanında bu tavuğa tek atacaksın muhtemelen. Şimdi hikayemize dönelim. Eskiden kabuslarına giren timsahları artık kıtlama şeker niyetine çaya atıyorsun. Şu sıra menün epey gelişti. Onchopristisler, dev nehir balıkları, kaplumbağalar, leşler ve sarkosukuslar. Bu canavarlar avlaması kolay olmasa da güzel bir risk ödül sistemi oluşturuyorlar. Ve ayrıca aşırı etobursun. Senin de brokoliyle falan işin yok yani. Sonuçta bu bataklığın kralı sensin. İstediğini yersin. Günlerden bir gün sen bataklığa takılıp gününü gün ederken arka taraftan gelen bir takım sesler duyuyorsun. Ayağa kalkıp baktığında onları görüyorsun. Kekoluktan nereye salça olacağını kestirememiş, hafif de tehlikeli bir Sarcosuchus çetesi bölgeni istiyor.
Eğer buraların lordunu tokatlarsak yeni kral biz oluruz kafasında takılıyorlar. Ama işler o kadar kolay değil. Bu saygısızlığa bir çare bulmak lazım. Sinirleniyorsun ve saatlerce sürecek olan bir savaş başlıyor. Gelene bir kuyruk, gidene bir şamar, kükremeler, bağırışmalar. Her geleni iki büklüm edip yolluyorsun. Kekoların gözlerinde hafif bir korku belirdi. Ama çok kalabalıklar ve elleri de armut toplamıyor. Aynı anda bacağına, yelkenine ve kafana hamleler yapıyorlar. Onlar da en az senin kadar çevik ve yoruldun. Pes etmek üzeresin. Geri çekiliyorsun ve kutlamalara şimdiden başladılar bile. Ama bir dakika. Bu soytarıların akıl almaz saygısızlığı ve artistliği sende aşırı bir öfke uyandırıyor. Cezasız mı bırakacağız? O öfkenin de vermiş olduğu kuvvetle son darbeyi indiriyorsun. Bravo. Nehri korumayı başardın. Ama bu zafer bir bedelle geldi. Yelkenin yırtıldı, pençen kırıldı, kuyruğun yara aldı ve çok kan kaybettin. Artık vakit dinlenmek vaktidir. Aradan günler geçiyor ve bu bataklıkların lordunu arayan dişi bir Spinosaurus bölgene giriyor. Başta o da bölgene çökmek istiyor zannediyorsun ama hayır. Daha barışçıl bir iş için gelmiş. İş nedir diye soracak olursan e tabii ki türün devamlılığı. Sen sormadan söyleyeyim, Spinosauruslar da kızlar teklif etmiyor. Bu seferlik hikayenin gidişatı için böyle. Normal şartlarda peşinden koşup spin atman, gücünü göstermen falan filan lazım. Her neyse. Gerekli işlemler uygulandıktan sonra yolları ayırıyorsunuz. Pek de iyi ebeveynler değilsiniz çünkü Spinosaurus'larda aile saadeti yok. Yemek yemekle, yüzmekle, uyumakla, arada bir gelen soytarı Sarcosuchus'ları def etmekle ve türün devamlılığını sağlamakla yıllar gelip geçiyor. Artık epey bunadın, halin vaktin pek yerinde değil. Eskiden buralarda terör estirirken şimdi pek de esamen okunmuyor. Bir gün sen yine avının peşinden giderken fark etmeden biraz derine iniyorsun. Ayağın çamura saplanıyor ve çırpınmaya başlıyorsun. Çırpındıkça daha da batıyorsun. Vücudun çok ağır ve yaşlılığın da vermiş olduğu güçsüzlükle bu çamurdan kurtulamıyorsun. Sular yükseliyor, nefesin tükeniyor ve sessizce bataklığın derinlerine gömülüyorsun. Karada Carcharodontosauruslardan, sudaysa Sarcosuchuslardan. <laughs>